Merhaba, bugün sana depresyonu def etmenin yollarından bahsedeceğim. Depresyonu def edebilir miyiz tek başımıza? Zannediliyor ki sadece ilaçlarla işte ya da medikal destekle bir şeyler yapmam gerekiyor, bir şeyler almam gerekiyor. Vücudumda bir kimyasal dengesizlik var, bunları toparlamam gerekiyor. Evet, bunlar bir uzman görüşüyle eğer varsa araştırılır. Bunlar takviyelerle desteklenebilir. Öte yandan biz bireysel anlamda eğer bilişsel veya algısal anlamda kendimizi geliştirirsek, bakış açımızı yenilersek depresyonu def edebiliriz. Bunun için elbette önce fiziksel eksiklikler, noksanlıklar neler var, vitamin değerleri, mineral değerleri, işte beyindeki nörotransmitterlerde herhangi bir aksaklık ya da eksiklik varsa bunlar tedavi edilmeli. Fakat yapılan araştırmalar neyi gösteriyor biliyor musun? Hiçbir şekilde depresyonda olduğunu anlamadığı halde depresyonun kendi kendine 6 ay içerisinde geçtiği ispatlanmış. Yani aslında depresyonu hiç geçirdiğini düşünmeyen insanlar bile hayatında, ömründe en az bir kere depresyon yaşıyor ama bunun depresyon olduğunu anlamıyor ve o yüzden tedavi ya da herhangi bir yardım almadığı halde kendi kendine geçebiliyor. Şimdi kendi kendine geçmezse zaten bir uzman desteği alıyor. Kendi kendine geçtiğini zannediyoruz ya biz. Aslında o insanlar bazı şeyler yapıyor. Şunu biliyoruz biz, beynimizdeki kimyasallar, hormonlar bir şekilde dışarıdan takviyeyle destekleniyor ama normalde bizim yaptığımız şeyler de bu hormonları ve beynimizdeki nörotransmitterleri etkiliyor. Dopamin, noradrenalin, değil mi? Serotonin, bunları biliyoruz. Geçelim bunları. Biz aslında hayata ne yapacağız? Hayatta ne yapacağız da bu depresyonu def edeceğiz? Bir kere ben hayatta bazı şeyleri kabullenmenin 1-0 insanı öne geçirdiğini düşünüyorum. Yani hayatla direndiğinizde, kapıları böyle zorladığınızda canınız yanıyor. O kapı kapalı mı? Başka kapıya gitmek gibi. Yani kapıdan geçmekten, vazgeçmekten bahsetmiyorum bakın. O kapıdan geçmekten vazgeçmek. Bu yenilmek değil. Yani vazgeçmek yenilmek değildir asla. Sadece vazgeçtiğinizde yerine neyi koyduğunuza bağlı ya da bir şey koyuyor musunuz buna bağlı. Çok önemli. Depresyon nasıl def edilecek? Bir kere kesinlikle hareket etmeye devam edeceksiniz. Şu bir gerçek. Fiziksel anlamda yorgun hissettiğinizde, uykusuz hissettiğinizde ya da çok uykulu hissettiğinizde bütün bunlar bedeniniz bunları alacak. Tıpkı virüs gibi. Grip olduğunuzda burnunuz akar, hapşurursunuz. Bazı semptomları vardır ya. Depresyonda böyle semptomlar var. Ve siz belki 1, 2, 3, 1 hafta, 10 gün yatarsınız, hiç kimseyle konuşmak istemezsiniz, dışarı çıkmak istemezsiniz, telefonlarınızı açmazsınız, <laughs> sosyal medya hesaplarınızı bile kapatabilirsiniz.
Bunun ne kadar sürdüğü önemli. Burada artık bunu def etmem gerekiyor hayatımdan diye kararlılıkla yola devam etmek zorundasınız. Yolda olmak bu anlamda çok önemli. İşte bu kararlılık aslında yeniden sosyal hayata adapte olman. Yani istemesen bile arkadaşlarına buluşmaya devam et. En sevdiğin, sana gerçekten iyi geldiğini düşündüğün bir arkadaşınla buluş. Birden bu duygu içerisinde toplu faaliyetlere girmen, işte kültürel etkinliklere katılmandan bahsetmiyorum. Ama sana gerçekten iyi geleceğini düşündüğün, yanında rahatladığını, dinlendiğini, seni yargılamadan, eleştirmeden dinlediğini düşündüğün bir arkadaşını dışarıda bir kahve, bir çay, bir pasta yemen. Yani burada yapman gereken şey harekete geçmek ama hareketi yavaş yavaş, kısıtlı, azdan çoğa doğru yapmak. Def etme yolu biraz dar başlar depresyonda. Yapmak istediğimiz şeyler daha az olduğu için. O yüzden az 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 genişleteceğiz bunu yolu. Biz bunu açtığımızda depresyon defolup gidecek. Ve burada önemli nokta egzersizlerimizi ihmal etmemek. Çok basit geliyor. Bütün her yerde, hele şu günlerde hep şunu duyuyorsunuz. Egzersiz, egzersiz, egzersiz. Şundan emin olun. Çok böyle miskin bir şekilde yataktan kalktığınız gün, kendinizi hiçbir şey yapmak istemediğinizde hissettiğiniz o anlar var ya, işte o anlarda hissettiğinizde lütfen benim bu sözümü hatırlayıp bir hareket edin. Yani hareket, <laughs> hareket, hareket diyoruz. Evin içerisinde temizlik yapmak bile harekettir, emin olun. Bir duş almak, yani kolunun bacağının oynaması bir hayat emaresi göstermen. Kendine çıkıp bir yemek yapman, anlatabildim mi? Alışverişe gitmen bir hareket. İnanılmaz derecede günde 15-20 dakika egzersiz yapman. Bunlar senin vücudunda bir hareket mekanizması oluşturuyor. Bu mekanizma ise beyindeki nörotransmitterleri, mutluluk hormonunu, yaşama sevincini tetikleyen hormonları da harekete geçiriyor. Bunu sakın unutma. Hep söylediğim şey, gerçekten sevdiğimiz, değer verdiğimiz insanlarla bir arada bulunmak yine bu hormonları ve kimyasalları dolaylı olarak etkiliyor ve gerçekten harekete geçiriyor. Beyninizdeki o sinapslarla aradaki o elektriklenmeler, daha iyi düşünmeler, idrakınızın açılması, anlama yeteneğinizin artması. Depresyondaki insanlar çok böyle sönük bakar, çok fazla algılayamaz, çabuk unutur. Bunların hepsi işte o beyin kimyasalının bozulmasından kaynaklanıyor. Beynin kimyası dediğimiz zaman neden hareket diyorum? Ancak biz hareket edersek, biz kalkarsak depresyon kalkıp gidecek. Biz böyle hadi bakalım dersek depresyon kalkıp gidecek. Buradaki neden ne? Beyin bizim hareketlerimizi kontrol eden mekanizma değil mi? En baştaki o motor değil mi? Beynimizde var. Ben mesela şuraya uzanacağım. Beynim orada gördüğüm şeyden dolayı koluma diyor ki kolunu uzat diyor. Beynim bu emri veriyor ve ben kolum artık Hani şey olarak istem dışı, yani bilinç dışı bunu yapıyor. Bu mekanizma bizim bedenimizde var. O zaman biz şunu yapmaya devam edeceğiz. Canım istemiyor. Hayır, ama beynim bu komutu versin diye harekete geçeceğim. Beynim benim uyanacak, hücrelerim yenilenecek. Ancak bu şekilde kapıyı kalkıp açabilirim depresyonu göndermek için. Hareket dediğim şey sadece kalkıp bir spor salonuna yazılmak değil. Bir yürüyüş değil. Her anlamda hareket, zihinsel anlamda hareket. Yani bir uğraş bulmak. Eskiden, çok çok eskiden şifahaneler denilen yerlerde depresyonu, kederlenen, tasalanan insanlara müzikle terapi yaparlarmış. Bir uğraş bulurlarmış onlara. Bir dikiştir, bir nakıştır. Bakın her dönemin şartlarında muhakkak bir ihtiyaç doğuyor. Bir istek doğuyor. O isteği, o şartları oluşturan şey o dönemin şartlarına bağlı. Ve bizim dönemimizin şartları inanılmaz geniş. Evlerimizde spor aletleri alınabilir, yine o hareketler yapılabilir, egzersizler devam edebilir. Ama en önemli şey ne biliyor musunuz? Hem temiz havaya çıkmak hem de sosyalliği kesmemek. Dikkat edin, sosyal izolasyona girdiğimiz dönemlerde hep isteksizlik, yavaşlık, tembellik, bir miskinlik çöküyor. Çünkü hareket alanımız kısıtlanıyor. İşte bu yüzden evdeki hareketliliği devam ettirmek gerekiyor ve hayatı eve sığdırmamız gerekiyor. Hayat sadece dışarıda değil demek gerekiyor. Ama normal zamanlarda hayatı hem evin içerisinde hem dışarıda yaşamak. Ama depresyondayken evin içinde durduğunuz müddetçe maalesef o depresyon gitmiyor. Hayat dışarıda aktığı için. Çünkü biz depresyondan dolayı hayatı evimizde donduruyoruz ve durduruyoruz. Bu önemli ayrıntı. O yüzden bunalımda olan, kaygılı olan, üzüntülü olan, depresif hisseden arkadaşlarımıza ay hadi gel ya takma kafanı diyoruz. Eğer hakikatte dostsak, işte böyle dostlarınız varsa onların kıymetini bilip onları bu dönemde depresyonu kovmak için yardımcı olarak kullanabilirsiniz diye söylemiş olayım. Bu videoda burada kalsın. Hoşça kalın.